Merhaba İhtiyar Teknoloji'nin her yaştaki seyircileri. E, Temu'dan sipariş verme alışkanlığımız devam ediyor. Ufak tefek siparişlerimizi veriyoruz. Temu'da sağ olsun gönderiyor. Şimdi bakalım. Bazen verdiğimiz siparişleri ben de unutuyorum. Evet, bu e, bahçe teline ışık için verdiğimiz sipariş. Şimdi bunu önce burada deneyeceğiz. Sonra nasip olursa köydeki evde kullanacağız. Evet. İşte böyle şey aparatlarıyla beraber gönderilmiş. Ee, bunu montaj edeceğiz. Şu bak, güneş enerjili görüyorsunuz. Bunu montaj edip e, tele çekeceğiz. Bunu da şuraya takıp aktif hale getireceğiz. Evet, ikinci ürünümüze ulaşmaya çalışalım. Evet, e, bu zannedersem e, otantik gaz lambası diye düşünüyorum. Ya da gemici feneri. Bakacağız. Evet, gemici feneri arkadaşlar. Bunu da yine bu sahte e, kıtlık söylentisi var biliyorsunuz. Onun için elektrik falan kesilirse e, köyde kullanmak için. Artık köyler eskisi gibi mahrumiyet bölgeleri değil. Elektriği var, suyu var, güneş enerjisi var, uydusu var. Hatta e, biraz daha ileri gidersen e, wireless'ı var. Evet. Bunu Hunt marka kendisi kese kağıdı gibi yapmış. Evet, gemici fenerimiz netekim geldi. Fitilini de koymuşlar arkadaşlar. Ee, buradan gazını koyacağız. Bunu Gülsüm Hanım, eşim böyle asacak. Efendim, kullanacağız inşallah bu yaz.
Bu da ikinci ışık. Şunun eşi. Bahçe teline şey yapacağız. Hiç enerji istemeden güneşten kendini besleyerek şey yapacak. Evet, bu da çok basit ama e, kullanışlı bir ürün. Bunu da e, eşimin kullanırsa seveceğini umuyorum. Tabii bunun e, uzatma kolunu biz kendimiz ayarlayacağız. Bu ne derseniz, bu meyve toplamak için. Buradan sapını koyacağız. Böyle meyveyi küt bunun içerisine düşüreceğiz. Ve sonra afiyetle inşallah yiyeceğiz. Seyretme zahmetinde bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum.